Arkadaşlar.
Hmm, oh kumandayı kaptım hanım. Kumanda bende. E, ne yapayım? Oh şurada kahvem var. Pastam var. Şunları şöyle bir güzel yiyeyim. Televizyonda izleyeyim. <laughs> Acaba bizim takım ne yaptı? Hmm, açtım. Tık.
Sayın seyirciler, deprem ol, deprem oldu geç e, ne biliyorsunuz ki yarın. O yüzden için o, onun için önlem olarak okullar yedi gün tatil.
Ne dedin? Ne?
Okullar yedi gün tatil çocuk herkese. Biliyor musunuz bunu? Bilmiyorsunuzdur belki. Neyse. Bunu, bunu önlem almak için yaptık. Yani aslında bu boşu boşuna okulları yedi gün tatil yapmazdık.
Ne? Ne diyor hanım bu hanım ne diyor bu? Hanım ne diyor bu kanal?
Tatil diyor bey.
Ya ne tatili bu çocuklar bütün başımızda mı olacak?
Ya ne yapayım bilmiyorum ki, ben mi tatil yaptım okulları?
Sen mi tatil yaptın?
Hayır, ben yapmadım ki.
Sen mi yaptın? Kim yaptı?
Ben yapmadım diyorum sana.
Ha tamam. Tık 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 tık.
Baba biz geldik.
Çocuklar okullar tatil miymiş mi?
Evet, öğretmenimiz söyledi. Ödevlerimizi hemen yapalım.
Hemen yapın çabuk ödevlerinizi hadi.
<laughs> Ödevler, ödevlerini yapmasını göster, tamam mı? Şöyle sessiz göster ama hiç ses olmasın, öyle göster.
Ödevlerinizi yapmanızı göstereceğim çabuk. Gör, görelim hadi ödevinizi yapın.
Tamam ya.
Çocuklar neredesiniz? Heh.
Buradayım.
Evimizde çok koltuk olmadığı için masa da yok. Artık kusura bakmayın. Yerde yapıverin.
Bir yok. Neyse. Şu sorunun cevabı da olsa bitti. Hemen toplayalım bunu. Anne karışmış. Bu benimdi.
Tamam hadi yatın, televizyon izleyeceğim. Hadi yatın.
Hayır yapmayacağız. Zaten uyku vakti yok ki.
Nasıl yok ya? Yatsanıza, kumanda elime yapıştı, hala izleyemedim.
Hehehe.
Hadi yatın çocuklar, hadi hadi.
Hayır hayır. İstemiyoruz. Seni rahatsız edeceğiz.
Ne?
Baba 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 baba. Ay, ben bunu
Ay, efendim çocuklar, birden yıkıldım resmen. Oturuşum bile değişti.
Ay ben buna katlanamıyorum. Hemen telefonuma bakacağım.
Hmm.
Alo kanka. Ay çok ses geldi. Ben sende kalıyorum. Ve ben gidiyorum.
Ne? Ben de geleceğim. Ben de geliyorum. O nereye kayboldu? Işınlandı kadın. Ne? Bunlara ben bakacağım.
Baba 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 baba
Çocuk, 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 çocuk.
Baba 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 baba. Aha cupcake buldum. Dur,
Benim cupcake'im.
Yum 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 yum. Televizyon yıkayım bari.
Televizyon kırıldı. Ağaç devrildi. Tabak yerde. Ne? Kim bu okullara tatil yaptı ki?
Oyuncaklarla.
Oh.
Oyuncaklarla. Şimdi
Hmm. Oh, sonunda her yeri tekrar topladım. Bana bakın. Her yeri topladım. Bir daha dağıtırsanız gözünüzün yaşına bakmam, size annenize söylerim ha. Hı.
Tamam baba.
Şimdi oturayım da televizyon izleyeyim bari. Dağıt.
Spor programı başlıyor. Baba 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 baba. Baba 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 baba.
Ne var ne var ne var ne var? Ay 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 ay. Be. Oy belim belim, oh bir daha topladım bütün evi, ay mahvettiler. Bana bakın, sizi son kez uyarıyorum. Kumanda elimde kaldı. Spor programı bitti. Siz bir daha dağıtırsanız bu sefer kesin annenize söylerim. Uslu uslu orada uyuyun çabuk, sizin yatma vaktiniz gelmiştir. Ay kurabiyemi yiyemedim, kahvemi içemedim. Televizyonu açalım. Spor programı bitti, ne başladı acaba? Dot.
Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle birlikte futbol maçı izleyeceğiz. Baba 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 baba.
Ay maç varmış, ne güzel maç varmış. Ay son kez havladım artık, hiç halim kalmadı. Neyse uyumuşlar. Aa, hemen televizyon izleyeyim. Ah, televizyon izleyeyim, dağıt. Allah izleyeyim. Oy oy oy.
Tövbe tövbe, bunların ne oldu ya?